Sonuç odaklı değiliz. Bu olayı hep sürece yayma taraftarıyız. 14 Ağustos'ta sezona başladık. Ama ligimiz daha geç başladı. Biz oyuncularla 14 Ağustos'tan beri çocukların gelişimine odaklandık. Hani oyun anlamında bugün gayet iyiydik. Keyifli zamanlar oldu, keyifli bölümler oldu. Ama bunu skor anlamında üretemediğimiz zaman bu bir şey ifade etmiyor. Sonuçta 2-1 mağlup olduk. İki takım da emek veriyor. İki takım da İzmir kulübü. Hani biz çocukların gelişimine odaklandık. Böyle devam edeceğiz. Önlerinde daha çok uzun süreçler var. Bunlar bu ne ilk finali ne de son finali olacak onların. Hani biz yolumuza gelişmeye devam ederek devam edeceğiz.
Öncelikle çocuklara teşekkür ediyoruz. Büyük ve zorlu bir serüvendi bizim için. İzmir'de bütün bir yılın artık finalini yaptık. Çocuklarımız bütün maçlarda olduğu gibi bu maçta da keyif aldı. Amacımız maçlarda hiçbir zaman sonuç olmuyor. Sonuçları biz en son bakıyoruz. Bizim asıl amacımız çocukların gelişimleri. Çocukların gelişimleri de her zaman devam edecek. Bizim en önemli noktamız çocukların mutlu olması. Bugün yine çocuklarımız keyifli vakitler geçirdiler. Oyun prensiplerimizi bu maçta da sahaya yansıttık.
Öncelikle hocalarıma teşekkür ederim. Bu yıl sezonun başından beri çok iyi çalışarak geldik buralara. Final maçında yenildik, sağlık olsun. İyi oyun sergiledik. Sezonun başından beri çok iyi çalıştık. Hiç durmadık. Her gün antrenman yaptık.
Öncelikle organizasyonu yapan herkese teşekkür ederim. Yani güzel bir maç geçirdik. Mücadele temposu çok yüksekti. Ama sonuç istediğimiz gibi olmadı. Çok teşekkür ediyoruz organizasyonu düzenleyenlere.